Kahramanmaraş merkezli deprem ilk olduğu anda, haberimiz olduğu andan itibaren bütün il olarak teyakkuza geçtik. İl Sağlık Müdürlüğümüz Başkanlığında. Hastane afet planını devreye soktuk. Akut bir hadisede o bölgeden gelecek vatandaşlarımıza en üst düzeyde sağlık hizmeti verebilmek amaçlı yatak kapasitemizi, yoğun bakım kapasitemizi full kapasiteye çıkaracak şekilde bir düzenleme yaptık. Bu arada da zaten o bölgeye ekiplerimiz yola çıkmıştı daha ilk andan itibaren. Sonrasında tabii büyük bir afette ilimize yaklaşık 300 civarında hasta başvurusu oldu. Bunların 103 kişisi enkaz altında kalan hastamız. Genelde kırıklar şeklinde başvurular oldu. Bunun yanı sıra diğer kronik hastalıkları, başka hastalıklar nedeniyle hastanemize başvurular oldu. Hali hazırda yaklaşık 50 hastamıza yatış verdik. Bunların bir kısmını taburcu ettik. Kalan kısmı da halen hastanemizde, çeşitli kliniklerimizde tedavi almakta. Şu ana kadarki hastalarımızın genel sağlık durumları iyi. Genelde travma, multiple travma olan hastalarımız nadir buraya başvuru. Çünkü onlar ilk andan itibaren en yakın hastanelere başvurdu. Bize daha hafif hastalar, biraz belki merkezden daha uzakta olmamız nedeniyle daha hafif hastalar başvuru yaptı. Şu ana kadar gayet olumsuz bir durum yaşamadık. Sıkıntılı hastalarımızın da en üst düzeyde tedavilerini sağlamaya çalışıyoruz.